Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Discord engelini nasıl kaldırmayı göstereceğiz. Bunu bir uygulamayı yöntemiyle kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin önce bir uygulamayı indirelim, sonra kuralım arkadaşlar. Ben kendi uygulamam bende şu an yüklü. Onu kapatacağım size göstermek için. Onu kapattım arkadaşlar şimdi size gösterme amaçlı. Şimdi Google'dan benim Drive'ıma giriyorsunuz. Ben size bu uygulamanın açıklamalar kısmında bırakacağım indireceği. Normal kendi uygulamanın sitesini de bırakacağım. Bu linki de açıklamalar kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Ama kısalmış bir şekilde bulacaksınız. Yani yukarı şuradaki yazılan kadar uzun olmayacak arkadaşlar. Kısa olacak. Haberiniz olsun. Burada bunu indiriyoruz arkadaşlar. Yine de indir diyor. Arkadaşlar bilgisayarınızda ilk bu uygulamayı indirmeden önce virüs tehditlerini kapatmanız gerekiyor. Virüs olmadığı halde bilgisayar virüs diye algılayıp siliyor uygulamayı ama içinde virüs yok. Ben bugünden beri kullanıyorum. Yani dünden beri ama hiçbir virüs yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani zaten Drive'da zaten Google Drive'da zaten şey vermiyor, izin vermiyor virüslü paketleri paylaşmaya, virüslü uygulamaları paylaşmaya. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buradan bu arada mobil uygulamalar da var Drive'ımın içinde. Onlarla buradaki şifre aynı arkadaşlar. 1 2 3 4 5 de 5'tir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan indirdim, ayıkladım dosyayı. Dosyanın içine girdim. Uygulamayı bir kere. Arkadaşlar bunu hiç kafanıza takmayın. Yine şey diyor, içinde virüs falan var diyor ama hiç kafanıza takmayın. Hiçbir dediğim gibi size virüs falan yok. Yine de çalıştır diyeceksiniz ek bilgi dedikten sonra. Ek bilgiye bastıktan sonra böyle bir komut sistemi gelecek arkadaşlar size de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyi verdi, onayı verdi. Şimdi uygulama bu simgeyle gelecek arkadaşlar, uygulama haberiniz olsun. Buna iki kere tıklayıp çalıştırıyorsunuz. Ben de birazcık geç çalışabiliyor. Çünkü bilgisayarım yavaş olabilir. Ya bilgisayarın performansına bağlı açılması. Çalıştır diyorum. Buradan evet dedikten sonra arkadaşlar öbür tarafa da basıyorum. Bu da çalışsın diyorum. Gördüğünüz gibi iki tarafta çalışmaya başladı. Bunu isterseniz kapatın, isterseniz aşağı indirin. Kapatınca uygulama iptal olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mesela kapattım. Discord'a girmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi birazdan girecek arkadaşlar. Arkadaşlar starting yazıyor ve gördüğünüz gibi şu anda girdi arkadaşlar. Siz buraları telif yememek için siz bu giriş kısmını flu bir şekilde göreceksiniz. Burada katıldığım yerler var arkadaşlar. Katıldığım Discord sunucuları var. Haberiniz olsun. Bu uygulamayla dilediğiniz gibi şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz gibi girebilirsiniz Discord'a. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama ilk başta uygulamaya çalıştırmanız lazım. Çalıştırmazsanız yine sıkıntı yaşarsınız girmekte. Mutlaka uygulamayı çalıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Mutlu kalın.